Özel harekat polislerine mayınlı tuzak kuruldu. 4 özel harekat polisi şehit düştü. 7 Ağustos Cuma günüydü. Şırnak'ın Silopi ilçesinde PKK'nın gençlik yapılanması YDGH üyeleriyle polis arasında silahlı çatışma çıktı. Güvenlik güçlerinin girişini engellemek için kazılan hendekler kapatılacaktı. Ancak teröristler Başak ve Barbaros mahallesine giren polislere ateş açtı. Uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Ekipler de karşılık verince bölge karıştı. Çatışma dakikalarca sürdü. Polis memuru Muhammed Onur Demir şehit düştü. Hamdi Ulaş, Kamuran Bilin ve Hıdır Tamboğa da hayatını kaybetti. Bu çatışmadan 3 gün sonraydı. Sabah saatlerinde Başak Mahallesi'nden geçen zırhlı polis aracına bombalı tuzak kuruldu. Aracın geçişi sırasında büyük bir patlama oldu. PKK'lı teröristler yola döşedikleri patlayıcıyı infilak ettirdi. Patlama çok şiddetliydi. Zırhlı polis aracı paramparça oldu. İçinde bulunan 5 polis memuru ağır yaralandı ve bir süre sonra acı haber geldi. Silopi Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan 4'ü kurtarılamadı. Özel Harekat Polisi 29 yaşındaki Resul Kayaoğlu, 22 yaşındaki Şahin Polat'la aynı yaştaki Savaş Akyol ve 24 yaşındaki Mustafa Yahya Mertcan şehit düştü. Acı haberin düştüğü yerler Elazığ, Aydın ve Yozgat'tı. Kötü haber tez ulaştı ailelere.
Allah'ın izniyle bu memleket bu evlatlar olduğu sürece kimse eyvallah etmeyecek inşallah. Cümlemizin başı sağ olsun.
Ve saldırının ardından bölgede geniş kapsamlı operasyonlar başlatıldı. Mayınlı tuzağı kuran teröristlerin kaçış güzergahı tespit edildi ve 4 polisi şehit eden teröristlerden 3'ü öldürüldü. Diyarbakır Lice'de ise Jandarma Komutanlığı ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne eş zamanlı saldırı düzenlendi. Yine roket atar ve uzun namlulu silahlar kullanıldı. Saldırının ardından olay yerinden araçla uzaklaşan bir grup PKK'lı terörist ilçe merkezinde kaza yaptıktan sonra aracı bırakarak kırsal alana doğru kaçmaya başladı. Diğer grupla güvenlik güçleri arasında ise çatışma çıktı ve gün boyunca sürdü. Çatışma zaman zaman şiddetlendi. Güvenlik güçlerine havadan Skorsky tipi helikopterlerde destek verdi. İlçe merkezine çok sayıda zırhlı araç ve özel harekat polisleri sevk edildi. Bölgede esnaf kepenk kapattı, halk evlerine çekildi. Hakkari Çukurca'da da güvenlik güçlerine mayınlı tuzak kuruldu. Yola önceden döşenen patlayıcı askerlerin geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlatıldı. Patlamada ölen ve yaralanan olmazken karayolunda 2 metre derinliğinde çukur oluştu.
Bir başka saldırı ise Şemdinli ilçesine bağlı Derecik beldesindeydi. Yeşilova Karakolu üst bölgesine bir grup PKK'lı tarafından havanlı saldırı düzenlendi. Güvenlik güçlerinin obüs, havan ve ağır silahlarla anında cevap verdiği saldırıda ölen ve yaralanan olmadı. Saldırı sonrası bölgede dumanlar yükseldi.